Abdülhamit'in son sahnesini çekeceğiz. Senarist nasıl kapayalım, nasıl kapayalım? Daha anlatacak çok hikaye var ama yüz elli dört bölümün üstüne de geçmeyelim istedi. E, dediler ki Tahsin Paşa'nın hatıratları var malumunuz tarihte. Güya bütün diziyi Tahsin Paşa anlatmış gibi hikayenin ağzını büzelim dediler. Abdülhamit vefat etmiş. Ben anlatıcı gibi bir gazeteciye maziyi anlatıyorum. Öyle bir son final çektik. İzleyenler bilir. Son sahneyi de Abdülhamit Han Hazretlerinin e, Çemberlitaş'a giderkenki türbesinde, orijinal türbede çekmemiz gerekti. İçeride çekim yapılması yasaktır. Valilik izin alındı falan filan, bakanlıktan izin alındı. Kimse yoktu içeride. E, herkes tembihlendi. Kamera ekibi olsun, yönetmen olsun, teknik ekip olsun. Hiç kimse malayani konuşmasın ve herkes abdestli olarak içeriye girsin. İçerideki zatı önemseyelim, çekimi de ona göre yapalım dediler. Hepimiz çok hürmet gösterdik. Ee, bugünkü gibi hatırlıyorum. Ben o zaman yaşlı Tahsin'i oynuyordum. İşte o şangır şungur, o ciddi bir parametredir. Orada çok şey anlattık aslında. Zincirleri çıkarıyorum. Zincirleri söküyorum. Aslında o bugünün insanına Abdülhamit zincirini, manevi açıdan onu zincirleyen, zihinlere Kızıl Sultan olarak hapsedenlerin zincirinin kırılmasıydı dizinin finalinde. Kapıyı açıyorum, bir hol var. Gidenler var mı bilmiyorum o türbeye. Sonra iç kapı gelir. Vallahi billahi abartmıyorum bak, bütün samimiyetimle söylüyorum. İkinci kapıyı açtığım andan itibaren içeriden bir şey öyle bir çarptı ki bana. Ben gerçekten çok seviyorum Abdülhamit Han Hazretleri'ni. Yeri yurdu cennet mekan olsun. Diziden önce de çok severdim. Maneviyatı mıdır, ruhu mudur biliyorsunuz. Bilemeyiz kimin ne olduğunu. Ben bir ağlama krizine girdim. Sahne böyle üç beş tekrarla çekilir şu manada. Bir geneli çekilir, bir yakını çekilir, bir toplusu çekilir falan. Fakat kendimi kontrol edemiyorum. En nihayetinde türbeye doğru dönüp türbeye elimi koyduğum zaman sonra başucuna çöküyorum böyle. Gelip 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 oturuyor Tahsin Paşa, ağlamaya başlıyor. Vallahi billahi hala burnumun direği sızlıyor.
Sanki yaşıyormuş gibi hissettim onu dokunduğum zaman. Yönetmen dedi ki, ama ben öyle ağlıyorum ki gerçekten kaptırmışım kendimi. Kestik dediğini duymadım ben. Ben çektiğimizin de farkında değildim. Ağlıyorum sadece. Sonra yönetmen geldi. Abi ne olur yapma, hasta olacaksın. Çekmeyeceğiz artık, bitirdik dedi. Ben ne yapıp ne ettiklerini bilmiyordum. O dizi çok spesifik bir şeydi. Yani çok özel bir diziydi. Benim gibi hiç yol yordam bilmeyen, oyunculuk deneyimi bile olmayan bir adama Allah o rolü bana nasip ettiği için şükrediyorum. Bilmediğim şeyleri gösterdi, yapamadığım şeyleri yapar hale geldi. Gözümün yaşı hiç dinmedi o dizide. Sanıyorum kıldığım namazın, verdiğim zekatın, oruç tuttuğum orucun bana faydası olur mu, olmaz mı bilmiyorum ama sanıyorum onun, onun karşılığını bulacağım diye düşünüyorum öbür dünyada. Son bir şey, Özbekistan'a gittim dedim ya, Uluğ Bey Rasathanesi'ni görmek için yerinde. Aynı zamanda Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin türbesi var. Onu ziyaret etmek istedim. En önemli ayaklarından biri o. Benim oraya gideceğimi duyan e, rehber, rehber grubu, şirketinin içindeki bir rehber ısrarla o, o bana rehberlik yapmak istemiş. Gitmeden önce konuşulmuş. Bana daha e, deneyimli bir rehber vereceklermiş ama onu kıramamışlar, o istemiş. Sebebi de şuymuş. Sonra tanıştık rehberle ama öyle ilgi gösteriyor ki, öyle sevgiyle yaklaşıyor. Bana menkıbesini anlattı. Dedi bak Özbekistan nere, Türkiye nere? Biz dedi yıllarca Rus zulmünde yaşadık. Dinimizi, diyanetimizi öğrenemedik. Yıllarca Özbekistan Rus zulmünde yaşadı biliyorsunuz. Eski cumhurbaşkanları da dinsiz bir adamdı. Şimdiki iyi biri. Arkadaşlarım bana bir YouTube'dan görüntü attılar dedi. Ya şu adama bir bak, beni söyleyerek. Hamidimiz diye bir sahne vardı ya. Hani adamın biri borç istemeye geliyor. O bölümü görmüş. Dedi bir şey oldu. Ben onu üst üste elli defa falan izledim dedi. Akşam rüyama girdiniz benim dedi. Sonra ben dedi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatını araştırmaya, okumaya başladım. Ve siz beni namaza başlattınız dedi. Beş vakit namazımı kılıyorum şimdi dedi. Bir tek o sahneden dolayı.